Selamünaleyküm herkese merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Abicim kuş ayırmaca yok. Hemen bugün de bir kadro çıkartalım. Burada bir dumanlı var. Patır patır oynar dişi. Yanında bir çakmaklı gördüm. Bir tane mavi çıktı dışarı. Genç bir mavi iki. Oo, bu çakmaklı da oynuyor ha. Üç. Birazdan kovalarız onları. Kuş ayırmaca yok abicim. Burada bir tane perçemli sabuni var. Kanatları makaslı, dişi dört. Aa, şurada bir kula var. Ama çok hırçın. Ele avuca gelmiyor. Beş. Şurada bir arka tepe kula var. Bu sıktaydı galiba biraz. Altı. Kim gitmek ister dayı? Aa, şurada bir dumanlı var. Ayna kuyruklu. Yedi. Dişi gelsin dişi. Şurada genç bir tane çakmaklı var. Dişiye benzer. Dişi olacak. Sekiz. Dişi gelsin dişi. Dişi. Dişi gelsin. Şu dişi. Oyunlu, o da oyunlu. Dokuz. Bir tane daha kuş atalım oraya. Şu Ar- Arap yavruyu atalım oraya. Bu da dişiye benzer. Dişi olacak gibi. Kanat sesi muntazam, harika. On. Şimdi bunları kovalayalım abiler. Neler var neler yok görelim. Ballı. O kuş boş değil. Ayna kuyruk dumanlı. Genç çakmaklı, taze çakmaklı. Uçurtmalık gencecik bir tane mavi. Alın, vurun kırbacı gitsin. Ha, sakatla, sakatla oğlum, sakatla, sakatla. Ölmek bedava kümeste. Dişi. Kümeste ölmek bedava maşallah. Abi ayaklarını takıyorlar tellere, kurtulamıyorlar. Dişi. Arka tepe kula erkek, oyunlu sıkta. Elime almak istemiyorum. Onlar da çok zorluyorlar be abicim ya. Oğlum uç uç. Kuşsun lan sen, uç. Arap. Kanat sesini kes.
Sıktan. Çakmaklı güzel. Bir kanat çırptıkça bir daha çırpıyor. Bir kanat çırptıkça bir daha çırpıyor. Aynı benim gençliğim gibi. Hani böyle gençken adam koşarken böyle hıza, hız arttırır. Otomatik vitesteki gibi hız arttırır ya. Aa bak patır patır oynuyor. Dumanlıyı gördünüz mü? Bu da oynar ha. Şu kuş da sakat. Lan öleceksin anasını satayım. Öleceksin ya. Öleceksin kardeşim ya. Nasıl başarıyorsunuz ya? Ya abi uyuz oluyorum. Bakın neye uyuz oluyorum biliyor musunuz? Banyolarını veriyorum. Sularını her gün tazeliyorum. Yemleri öğünlü. İşte günde bir kere veya iki kere öğünlü. Yani gözlerinin içine bakıyorum ama burada kuş hastalandı mı, sakatlandı mı çıldırıyorum abi ya. Yani emeğimizin boşa gittiğini görünce çıldırıyorum ya. Bakın Arap yavru çok güzel, mavi yavru çok güzel abiler. Daha demin kendini öldürmek üzere olan oyunlu dumanlı güzel. Güzel kuşlar var içinde. on tane abi, on tane sadece üç bin lira. Uzun uzadıya saçma sapan konuşmaya gerek yok. Çakmaklı yavru yine çok güzel. İçlerinde eke kuşlar da var. Genç yavru kuşlar da var. Alın değerlendirin abim benim. Abim. üç bin lira. Para değil. İçlerinde eke kuşlar da var. Genç uçurabileceğiniz tarzda yavru kuşlar da var. Ama şu çakmaklı sakat. Ben size söyleyeyim ha. Sakat bir kuş yani. Aynı benim gençliğim gibi. Koştukça koşardım be. Vallahi. Böyle doğru atlar gibi. Kızılderili Mustang atları gibi. Ne koşardım. Rüzgarla yarışırdım be. Yürü be Birol. Şu da antika bir dişi ya. Söyleyeyim size abiler. O dişi de antika bir dişi. Onun kanadında bir sıkıntı mı var ya? Bir şiş falan var mı? Bakayım bir. Var. Şurada inceden bir şiş var. Şurada kanat üstünde. Bir tane daha kuş atarız buraya şimdi. Bakın ama kuşun, abilerim bir şey de göstereceğim. Kuşun göz rengine bakın. Bakın kuşun göz rengine bakın. Kuş gerçekten antika bir kuş. dört beş yaşında. Krem göz. Harika bir göz rengi var abiler kuşun. Cam gibi cam. Cam gibi bir göz rengi var kuşun. Onun biraz bel tüyünden almam lazım. Rahatsızlanmasın.
Oraya bir tane daha kuş atalım. Eksik olmasın abi. Eksik yapmayalım size, eksik yapmayalım. Kaçın. Onun bir eşi vardı ama onun eşi hangisiydi ya? Şunu da be, şu, şu, şu dumanını da biraz bel tüyünü alalım. Tüye girsin. Bu sefer hava sıcak, tüye giremiyor. Ne yapıyor? Ölüyor. Al, at bir takla. Video uzun oldu abi ya. Çok uzun oldu. Ne oluyor lan? Oraya bir tane daha kuş atalım. Efendim onu, efendim. Şu mavi atalım oraya. Bunun da bel tüyünü alalım abi. Yok, gerek yok, tüye başlamış. Alın size mavi. Çok güzel gerdan. Şey, eski mavilerden kalemleri falan çok güzel. Mardin mavisi. Mardin mavisi. Böyle kalemli, şeritli çok güzel bir mavi. Video çok uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Bir tanesini saymıyorum. Bu antikayı saymıyorum size. Abiler on tane kuş var, üç bin lira. on artı bir üç bin lira. on artı bir üç bin lira. on artı bir üç bin lira. Alın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi. Seviyorum. Seviyorum sizi. Sizi seviyorum. Antika bir, antika bir kuş. Galiba dişi. Antika bir kuş. Kaçırmayın. Ekelerimiz güzel, gençlerimiz güzel. Alın abim, değerlendirin.